Denizli'nin Pamukkale ilçesine bağlı Gözler Mahallesi'nde lavanta kokuları arasında düzenlenen etkinlikte aşure ve keşkek dağıtıldı.
Denizli'nin Pamukkale ilçesine bağlı Gözler Mahallesi'nde Tıbbi ve Aromatik Bitki Üreticiler Birliği tarafından düzenlenen Lavanta Tarla Günü etkinliğinin dördüncüsü gerçekleştirildi. Kekik Diyarı olarak bilinen Gözler Mahallesi'nde 20 Temmuz Cumartesi günü gerçekleştirilen etkinlikte aşure ve keşkek dağıtıldı. Tarla Günü etkinliğine Merkez Efendi Kaymakamı ve Pamukkale Kaymakam Vekili Abdullah Demir, Balıkesir Susurluk Kaymakamı Muammer Köken, Pamukkale Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Turan Karadeniz, Kültür ve Turizm İl Müdürü Hüdaverdi Otaklı, AK Parti Pamukkale İlçe Başkanı Osman Özbek, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Zafer Akçay, Lokantacılar Odası Başkanı Osman Üçgül, mahalle muhtarları, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. 20 Temmuz Cumartesi günü sabah saatlerinden gece saat 22'ye kadar süren etkinlikte tüm katılımcılar Kekik Diyarı olarak bilinen Gözler Mahallesi'ndeki lavanta bahçelerinde fotoğraf çektirip salıncaklara binerek güzel vakit geçirdi. Tıbbi ve Aromatik Bitki Üreticiler Birliği tarafından yapılan açıklamada tüm katılımcılarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Lavanta bahçelerimiz 1 Eylül'e kadar tüm misafirlerini ağırlamaya devam edecektir denildi.